Değerli arkadaşlar merhabalar. Bir Ege Seramik bilanço analiziyle karşınızdayım. Bilançosundan sonra da teknik analizini yapacağım. Biraz detaylı olacak. Ama iyi bir analiz olacağını düşünüyorum. Epey de bir vakit harcadım. Şimdi cari oranlar bir önceki yılın çeyreğine göre, ilk çeyreğine göre 2.11'den 2.39'a %9.29'luk bir artış var. Likidite oranı %21.97 artmış. Brüt kar marjı %24.28'lik bir artış sağlamış. Faaliyet kar marjı çok iyi. %107.34. Vergi öncesi kar marjı %185 artmış. FAVÖK marjı da %94.68 artmış arkadaşlar. Oldukça iyi. Şimdi temettü verimliliği EGESER'in %5.31. 3 Haziran'da ödenmesi teklif edilen temettü miktarı 75 kuruş. 7 Mayıs'ta kapanış fiyatı 14.23 ise öyle oldu. Kapanış fiyatına göre de temettü verimliliği hemen hemen aynı seviyede %5.27 oluyor. Ama kesinleşmedi. Kesinleştiği takdirde de zaten duyururum. Öz varlık karlılığını şu şekilde hesaplıyorum ben. Faaliyet karı 8.25, piyasa değeri bölü defter değeri 2.32. 2.32 bölü 8.25 yaptığında 0,26 çıkıyor. Bu %26'lık bir öz varlık karlılığına sahip olduğunu gösteriyor şirketin. Şuraya da dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Satışların %63'ü 47 farklı ülkeye yapılan ihracattan geliyor. İşte en büyükleri Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Kanada, İsrail. Üretim miktarlarında da %26'lık bir artış var. Yani %21'lik miktarsal artışla organik bir satış büyümesi de söz konusu. Bu da çok önemli. Serbest nakit akışı da burada formülleri de belli. Çeyreklik serbest nakit akışı marjı %20,9 artmış. Geçen yıl bu oran aynı çeyrekte eksi 5,61. Burası çok önemli. Serbest nakit akışı marjı %20'ye çıkmış. Yani eksi 5,61'den %20,9'a çıkmış arkadaşlar. ROE net kar bölü öz kaynak yıllıklandırılmış bu şekilde bulunuyor. Formülle burada. ROE değeri de arkadaşlar %29.4 son derece iyi, sağlam adımlarla yürüyor. Şimdi müsaadeniz olursa da birkaç şeyden daha bahsetmek istiyorum. Borsa Viop Varant Analiz sayfasını takip edebilirsiniz. Ben takip ediyorum arkadaşlar. Son derece güzel değerlemeleri var. Burada Hocamızın değerleme fiyatı 20.33 ve ucuz olarak göstermiş. Değerleme yöntemi İNA ve EBITDA ortalaması. Kendisine buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Şimdi Matriks'te müsaadeniz varsa bir kendi analizimi paylaşacağım. Yazdığım algoritma, yani sarı kral ala geçmiş durumda. Şu anda aldı. 15-13'te bir şurada bakın düşen trend çizgisi var arkadaşlar. 15-13'te burayı kırarsa zaten hedeflerimiz 22,5, şu trend çizgisi 22,5'tan geçiyor. 22,5 üzeri 34,92. 34,92 için yani şöyle söyleyelim. İkinci çeyreğin de bilançosunu beklemek mantıklı olabilir. Hocamın 20 liralık hedef analizi tekrar bakayım. Evet, 20.33 buradaki analizle örtüşüyor arkadaşlar. 22,5 liralara trend şu Turkuaz trendi değebilir. Şu anda kapanış 14.23, 22,5 lira. Ne kadar fark var? Hemen söyleyeyim size. 22,5 bölü 14.23 yaklaşık %58'lik bir marj var arkadaşlar Ege Seramik'te. Ben beğendim bu şirketi. Şu anda pozisyonum yok ama pozisyon açabilirim. Peki stop neresi olacak diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Onunla da alakalı konuşmak istiyorum. Günlük grafiğimi alıyorum. Bakın burada 69 günlük üstel ortalamamız var. Destek olmuş çoğu kez. Zaten desteği kırdığında da 200 günlük ortalamaya şurada gitmiş, sekmiş. Burada sekmemiş, tekrar üstüne çıkmış. Burada stopumuz 13.44 olabilir arkadaşlar. 13.44 altı bir kapanış, yani 69 günlük üstel ortalamanın altında bir kapanış olursa stop olunabilir değerli arkadaşlar. Bir de VTO ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Tekrar kayıtlı grafiğimi açacağım. VTO'yu alacağım. Bakın VTO burada kesmiş aşağıya doğru. Biraz salabilir. Almak için bu Wave Trend osilatörle takip edebilirsiniz. Bunu Matriks'te bir pardon, Telegram'da bir grubum var. Bu tür formülleri paylaştım. Onu da yorumlar kısmına yazarım. İsteyen olursa da zaten sürekli paylaşıyorum. Fonlarla ilgili bilgileri paylaşıyorum. Bu tür formülleri paylaşıyorum. Hisse sormayıp teknik analizle ya da fonlarla ilgiliyseniz, temel analizle ilgiliyseniz hani ben sadece paylaşım yapıyorum, haberiniz olsun. Burada Matriks'te VTO, Wave Trend Osilatör'ün formülü var bende, paylaşırım. Wave Trend Osilatör şu anda saatlikte kesmiş durumda. Biraz daha salabilir. Yani açılışta da alınabilir. Ama bunun ala geçmesi Ve o şekilde poz alınması daha mantıklı görünüyor. Tabii 60 dakikalıkta ala geçtikten sonra ben bir de 5 dakikalığa bakıyorum. VTO ile 5 dakikalık dipte bu nedir arkadaşlar? Muhtemelen 5 dakikalık tabii tepki verecek pazartesi günü açılışta. Öyle söyleyebiliriz. Çünkü dipte, oldukça dipte. Ege Seramik 22, bir daha söyleyeyim, yanlış olmasın. 22,5 hedef fiyat tekniğe göre bir turkuaz trend direncimiz var. Buralara kadar gidebilir arkadaşlar. Yaklaşık %58'lik marj var. Beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum sizlere. Allah'a emanet olunuz.